Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hilal. Kısaca kendimi tanıtayım. Selçuk Üniversitesi'nde ebelik son sınıf öğrencisiyim. Bugün de size daha çok ebelikle, doğumla alakalı, işte bebeklerle, bebeklerin gelişimiyle alakalı, ebeveynlikle alakalı dizi film önerisi vermek istiyorum. Bence faydalı olacağını düşünüyorum. Yani ebelik okuyorsanız, okumak istiyorsanız ya da daha sonrası işte anne olmak istiyorsanız izleyebileceğiniz diziler aslında. Bugün onları söyleyeceğim size. Aslında uzun zamandır bunları izliyorum. Belgesel, dizi, film ne var ne yok bitirdim diyebilirim size. Ama hala devam ettiklerim de var. Çünkü çok uzun sezonlu olan diziler de var. Bugün sırasıyla hangisi çok iyi, kesinlikle okumanız, izlemeniz gereken diziler şunlar diye bahsedeceğim size. İsterseniz başlayalım. Evet. İlk dizimiz Call the Midwife. Zaten adından anlayacağınız gibi ebelikle alakalı bir dizi. Yani ebe hemşire olan insanlardan bahsediyor. 1950'lerde çekilmiş aslında bu diziler ve böyle bir kasabada çekiliyor. Yani o kadar zorluklarla aslında işlerini yapıyorlar ki ve insanlar çok bilinçsiz, doğum kontrolü yok diyeyim. Yani o yüzden her ailenin 9-10 tane çocuğu var ve o durumda nasıl ebe olunur, yani neler yapıyorlar onları gösteriyorlar aslında. Ve başka bir yerden hani dini inancı farklı olan bir kız da oraya geliyor ve ebelik yapmaya başlıyor. Orada aslında biraz daha işler değişiyor. Yani kız bir şeyler çabalamaya çalışıyor, öğrenmeye çalışıyor. Ve yaşarken, yani izlerken yaşıyorsunuz gerçekten onu. Hani ben doğuya atansam böyle mi olacak diye düşünüyorsunuz. Bence çok güzel bir dizi ama çok çok uzun. 9 sezon dizi ve şu an bile hala 9 bitmiş. 10 ve 11 yapım aşamasında ve her sezonda, yani her bölümde yok. Her sezonda 7 bölüm var ve her bölüm birer saatten oluşuyor. Yani ben şu an ikinci sezonu bitirdim ve düşünün yani birer saat çok çok uzun gerçekten. Ama çok sevildiği için hala da çekilmeye devam ediyor. Düşünün 1950'den beri. Ama bence ebelik okuyorsanız bu size çok çok şey katacaktır diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten duygularını, düşüncelerini, o anki zorlukları, her şeyi size gösteriyor yani direkt gösteriyor. O yüzden bence izlemelisiniz. Şuraya bir yere zaten fotoğrafını bırakırım. Bu dizi Netflix'te yok. Yani normal Google'dan oradan bir yerden araştırmanız gerekiyor. Böyle dizi pub gibi şeyler var ya, siteler, normal siteler. Oralardan buluyorsunuz. Tek tek yazıyorsunuz birinci sezon birinci bölüm diye oradan size gösteriyorlar. Birincisi yani Call the Midwife. Şimdi ikinciye geçelim. Evet, ikinci olarak tavsiye edeceğim dizi Virgin River. Burada da yine başlıkta bir ebe var. Mel diye bir kadın bir kasabaya atanıyor. Yani atanıyor değil aslında. Yeni bir hayata başlamak için uzak bir yere gitmek istiyor ve Kaliforniya'nın bir ücra kasabasına atanıyor. Orada çalışmaya başlıyor. Mel pratisyen ebe hemşire dediğim gibi.
Ve o da önceden işte bebeğini kaybetmiş oluyor. O da o zorlukları yaşayıp da gelmiş oluyor ve bilgili bir insan aslında. Ama oradaki hekim hani her şeyi ben yapayım, sen sadece beni izle tutumunu sergiliyor. Bu da ona sinirleniyor. İşte kendi bir şeyler yapmaya çalışıyor, göstermeye çalışıyor aslında yeteneklerini. Bence çok güzel. Kasaba o kadar güzel ki sanki orada yaşıyormuş gibi oluyorsunuz gerçekten. Bu da 2 sezondan oluşuyor. Her bölüm yani her sezon 10 tane bölümden oluşuyor ve bölümler 45 dakika. Bence böyle yaklaşık bir haftada hemen bitireceğiniz bir dizi. Ben bunu Netflix'ten izledim ama normalde de yazarsanız çıkar diye düşünüyorum Google'dan da. Yani Virgin River, şuraya bir yere yine bırakırım. Şimdi üçüncüye geçelim. Evet, üçüncü olarak önereceğim dizi de The Letdown diye bir dizi. Yine buraya bir yere bırakırım, fotoğrafını da koyarım. Bunu Netflix'ten izledim. Hemen şeyini okuyorum. Oradaki başlığını okuyorum. Yeni anne olan Audrey, ihtiyacı olan desteği yerel ebeveynlik grubundan, iş stresi yaşayan partnerinden ve hatta mahalledeki uyuşturucu satıcısından almaya çalışıyor diyor. Kadını gerçekten izledikçe mimikleri, hareketleri o kadar güzel ki yani çok çok iyi yansıtıyor bence duyguları. Yani anne olunca gerçekten bu kadar zor muymuş dedim. Yani izledikçe ben bile yoruldum ve çok çok iyi yönetiyor bence o durumu. O ebeveynlik grubundaki insanların işte herkesin birbirine bilgi vermesi falan bence çok hoşuma gitti. Yani her ailenin alması gerekiyor diye düşünüyorum. Yani yurt dışında öyle ama Türkiye'de çok öyle yaygın değil. Bence çok güzel. Mutlaka izleyin. Bu da 2 sezondan oluşuyor. Her sezon 7 bölümden oluşuyor ve yaklaşık 28-30 dakika. Ben de bunu geçen videomda bahsetmiştim hatta çok güzel bir diziye başladım diye. Bunu da soluksuz izledim ve hemen 2-3 güne bitirdim. The Letdown mutlaka izleyin. Şimdi geçelim diğerine. Evet, diğer önereceğim ve beğendiğim bir dizi Lenox Hill diye bir dizi. Aslında izledikçe böyle hastanedesiniz yani. Hastanedeki her şeyi bence çok gerçekçi bir şekilde çekmişler diye düşünüyorum. Burada da şöyle bir açıklama yapmış ama Amanda Richardson doğmamış bebeğine konulan nadir hastalık teşhisiyle başa çıkar diyor. Bir sezon 49 dakikadan oluşuyor ve 9 bölüm, yani bir sezon 9 bölümden oluşuyor. Ama doğumu falan çok gerçekçi göstermişler. Yani direkt her şeyi gösteriyorlar. Diğer hastalıklar falan da var tabii ki ama doğumu da gösteriyorlar. Hastanede çalışıyormuş gibi hissediyorsunuz bence. Eğer hastane ortamını merak ediyorsanız Lenox Hill'i bence mutlaka izleyin. Şimdi diğerine geçelim. Evet, diğer önereceğim aslında dizi mi desem belgesel mi desem bilmiyorum ama adı Sex Explained. Yani isminden dolayı bence önyargılı olabilirsiniz ama izlemeniz gerekiyor diye düşünüyorum. Burada sancıdan, işte doğumdaki doğum sancısından, daha sonra doğurganlıktan, aile planlamasından, her şeyden bahsediyor, doğum kontrolünden. Her şeyden böyle bir belgesel gibi anlatmışlar aslında, bilir kişiler diyeyim. O yüzden bence izlemeniz gerekiyor diye düşünüyorum. Yine şuraya bir yere bırakırım.
Evet, şimdi bir tane film önereceğim size. Türkçe Senin Hikayen diye bir film. Bunu yaklaşık 2 sene önce falan izlemiştim. Ve bence çok hoşuma gitmişti. Çünkü tam bizim kültürümüzü yansıtıyor. Bir çift aslında çocuk istemiyorlar. Yani kariyer odaklılar. Ama adamın ailesi, yani adamın aslında annesi çok bebek istiyor ve ısrar ediyor. Böylelikle bir çocuk dünyaya getiriyorlar ve onunla yaşadıkları durumlardan bahsediyor. Bence bunu izleyebilirsiniz. Zaten film 1 saat 40 dakika. Tavsiye ederim. Evet, şimdi önereceğim de belgesel Yaşamın Başlangıcı diye. Aslında dizi gibi bölüm bölüm yapmışlar ve bence çok güzel. Yani orada bilir kişiler, işte psikolog var, çocuklarla ilgili pediatri uzmanı, yani her şey var orada. Çocuk gelişimci var. Hepsi kendi bildiklerini anlatıyorlar. Daha sonra işte çocukları gösteriyorlar falan. Bence etkileyici. Ben çok duygulandım çünkü her yerden, her kıtadan insandan bahsetmişler. Yoksullukla işte ebeveynlik nasıl oluyor? O yüzden hatta okuyayım direkt. Bir sezon 6 bölümden oluşuyor. Sadece bir sezon. Çocuk yetiştirmek, bebeğin gelişimi, reddedilen çocukluk, yani yoksulluk, stres ebeveyni nasıl etkiliyor? Bunlardan da bahsediyor ve bence çok ilgi çekici bir konu. Ben çok duygulandım izledikten sonra. Bilim adamları hepsini böyle açıklıyorlar. Yani bilir kişiler bence çok güzel bir belgesel yapmışlar. Devam gelirse de izlemeyi düşünüyorum. Siz de bence mutlaka bakın. Evet, son olarak önermem gereken belgesel de TLC'de Hamile Olduğumu Bilmiyordum diye bir program. Aslında bunu YouTube'dan izleyebilirsiniz. Ben hepsini YouTube'dan izledim. Geldikçe de izliyorum hemen. Bence çok etkileyici. Yani bir kadın 9 ay boyunca gebe olduğunu nasıl fark etmez? Yani fark etmeme gibi bir durum var mı? Aslında bunu ele almışlar. Ve kilo alıyor, bulantısı oluyor. Yani diğer fizyolojik değişimleri oluyor. Ama hiçbirini fark etmeden gerçekten doğum anında fark ediyor bunu. Yani karnım ağrıyor diye gidiyor ve bir anda doğum yapıyor. Bence çok çok garip bir durum ve düşünsenize hiç hazırlığınız yok. Yani düşünce olarak da hiç hazırlığınız yok ve bir anda öyle bir şey yaşıyorsunuz. Bence çok etkileyici ve çoğu kişinin de başına gelebilir diye düşünüyorum. Bizim bir yakınımıza da olmuştu mesela. Kadınla oturuyoruz, karnı gerçekten şiş, hani bir şey oldu sandık. O da işte enfeksiyon olabilir falan demiş. Hastaneye de gitmiş. Gittiği halde hiçbir şey yoktu. Ve daha sonra birkaç ay sonra, yani 6,5-7 aylık olduğunda sanırım öğrenmişti hamile olduğunu. Ve çok şaşırmıştık yani. Böyle durumlar her yerde olabiliyor. Bence mutlaka izlemeniz gerekiyor diye düşünüyorum. İki tane şey daha var aslında. Tıbbi Suistimal ve Teşhis adında biri film, biri de belgesel gibi. Belgesel olanına, Tıbbi Suistimal'e biraz başladım. Ama artık böyle çok sağlık sağlık görmekten bunaldığım için, o zamanlar çok araştırdığım için izlemeyi bıraktım. Ama biri film 1 saat 40 dakikaydı. Diğeri de belgesel. Bence bunlara da bir bakabilirsiniz. Ben bunların çoğunu Netflix'ten buldum zaten. Yani doğumla alakalı, işte sağlıkla alakalı, bebekle alakalı şeyler yazdığımızda çıkıyor. Ama dediğim gibi ben sadece Call the Midwife'ı Netflix'te bulamadığım için normal Google'dan izlemiştim.
Ama diğerlerini bulabilirsiniz her yerden. Yani bunları da önereyim. Yani siz de izlerseniz bana söylersiniz. Bence güzel, izle diye. Tam bitirmedim çünkü. Bunu da söylemiş olayım. Sanırım bu kadar önermem gereken dizi, film ve belgeseller. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoları beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.